Lavuk, lavuk bir çocuk.
Lavuk bir çocuk da seviyorum.
Seversiniz.
Akın'ı seviyorum. Siz de seversiniz.
Ortağım nasılım?
Geçen Twitch'te denk geldi.
Ya bu ne oğlum? <laughs> Bir miyavlasana böyle kanka.
Uyuyabilirsiniz. Doktor bir selam çaksın. Uyuyabilirsin.
Merhabalar.
İbo
İbo bir. Samet abi.
Benim oyun bir önemi kalmadı. Ben bu orospu çocuğuna veriyorum.
Çağrı abi de bir. Nesrin asıldı.
Bak Nuri sikerim senin belanı.
Allah rahmet eylesin.
Nereden hemen Çağrı abi dedin?
Ya.
Allah Allah.
<laughs> Pardon.
<laughs> Tövbe yarabbim. Sikeceğim, oyun oynamaya geldim, beni şey yapmayın şimdi burada.
Mert'e bak koptu.
Allah Allah. Bak sikerim seni ha çocuk. Allah Allah, bir sorgula ya ortamda kaç tane kim orospu çocuğu işte.
Refleks sormuş.
Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Gece gece oyun oynamaya geldik.
Nasıl tek atıyor ya bak.
Pardon abi, Samet abiden gelince başka opsiyon <laughs> gelmedi kafama. Mikrofonları kapatalım, uyuyalım hemen, çok seriden bitirelim bu oyunu.
Şimdi kim veriyor? Sırayı Ben Samet'e verdim.
Tamam dayı ver, sen ver. Samet abi yap.
Ben de, ben de dayıya verdim.
Ben de Samet'e verdim.
Dayı sen de bir yap.
Adam doktora veriyor, evet.
Doktora veriyorsun Samet.
Nesin?
Evet, adam dümdüz vampir ya. Doktor
Dümdüz vampir baba.
Sikerim doktorunu, o da bana veriyor. Ben de köylüyüm dümdüz.
Orta parmak kaldırmış.
Allah Allah.
Ya senin kadar bağnaz bir yobaz görmedim ben Samet. Adam ne...
E ben de köylüyüm amına koyayım, o bana veriyor ya.
Ya oğlum sen sana vereni bulmaya öldürmeye çalışmıyorsun ki, oyun böyle bir oyun değil.
Parmak da yamuk da bırakıyor.
Ya sikerim oyununu, bana niye veriyor o zaman?
Babacım adam senin vampir olduğunu düşünüyor.
Ya şu orta parmak.
Abi secret piçine veriyorum.
<laughs> Aa.
Mert'i öldürmeseydi ben Mert'e bilenmek üzereydim. Bileniyordum. Bu tur Mert'e astırabilirdim yani.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Bu büyük ihtimalle bu vampir, bu vampir gerizekalı bir orospu çocuğu gibi geldi bana.
Ben de öyle düşünüyordum bu arada.
Senin anan.
<laughs> Bak bak.
Sol sol sol. Evet, ortam.
Lan orospu çocuğu diyor sana mı diyor dayı, git üstüne al o. İyi sensin orospu çocuğu o zaman.
Bir şey söyleyeceğim.
Vampire diyor ortam. Vampire diyor.
Üstüne alın orospu çocuğu, demek ki Samet Samet.
<laughs>
Hayır, büyük ihtimalle gerizekalı bir orospu çocuğu dedim vampir için.
Vampire.
E kime dedin işte?
Bilmiyorum ki ortağım vampirin kim olduğunu.
Bu kesin. Bak vallahi bu dayı.
Ya.
Doktor mal amına koyayım ya.
Nasıl bitirdi bu tıpı, nasıl bitirdi amına koyayım <laughs> merak konusu.
Sorma sen o okutan okulun ben mektebin amına koyayım dayı.
Nasıl?
Dayı bak bir şey söyleyeceğim. Benimle oynaman lazım. Zaten bütün oyun boyunca seni koruyorum. Seni astırıyorlar. Seni asanları astırıyorum.
Hı.
Nasıl beni astırıyorlar?
Yani oy veriyorum demek istiyorum.
Yağmur bak bu şehri
En başında.
Kimse dayıyı astırmıyor Yağmur.
kurtarmaya geldim Yağmur. Bu köyü
Kimse dayı...
Ya
kurtarmaya geldim Yağmur.
Bir dakika bir dakika.
şaka mısınız? Sizinle oynadım zaten bütün oyunu.
Yağmur bir şey söyleyeceğim.
Çare, çare dedim düşünmüyorum diye.
Dayı ne yapıyorsun amına koyayım?
Şu an üçümüz kaldık. Ne yapalım?
Yağmur.
Ne oldu?
Ne oldu?
Yağmur. Kimse dayıyı astırmıyor. Dayı kendi kendine astırılıyor sabahtan beri.
O zaman oylamaya geçelim.
Allah'ım.